Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Binance'da ve TradingView grafik okumayı göstereceğim. Aslında arkadaşlar TradingView'e hiç gerek yok. Şimdi Binance bize yeterli, onu göstereceğim. Şu hesabımıza giriş yaptık. Bu arada aşağıda komisyon indirimi kayıt linkleri var arkadaşlar. Binance'ın %20 komisyon indirimi ömür boyu size geçerli olacak. Oradan kayıt olabilirsiniz. Ve arkadaşlar bu videoyu beğenip kanalımızı paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi buradan piyasalara tıklayacağız arkadaşlar. Orada coinleri seçebiliyoruz. Tabi biz burada alsat kısmından gördüğünüz gibi gelişmiş alsat veya klasiğe gireceğiz. Biz gelişmiş kullanıyoruz. Yani klasiğe de girebilirsiniz siz. Yani şuradan alsata tıklayayım. Klasik, yani klasiğin görünümü birazcık daha basit. Yani burada da yine TradingView var. Bakın şuradaki seçenek. Ama biz şu anda gelişmişi birazcık kullanacağız ki hani ekran büyük gözüksün. Ve burada hani daha basit gözüksün size. Burada orijinal Binance'ın orijinal görünümü var. Bunu da kullanırsınız ama biz TradingView göstereceğiz. Hiç işte TradingView falan gitmenize gerek yok. Şimdi arkadaşlar burada Bitcoin karşımıza geliyor. Bitcoin şu anda 4 saatlikte bakın böyle bir düşen trend çizgisi var. Bu trend çizgisini kırdığı anda arkadaşlar Bitcoin yükselmeye devam eder. Bu peki kıracak mı ona bakalım. Tabi burada düşen bir hacim görüyoruz. Bakın volüm indikatörü. Bunlar da nereden ekliyorsun abi dersen burada teknik indikatörler var. Bakın teknik indikatörlerden vol, işlem hacmi. Bakın tıkladığım zaman oraya geliyor. Bakın aşağıda geldi. Gördüğünüz gibi burada. Şimdi bir de önemli indikatörler bunlar. RSI güç indikatörü. Göreceli güç. Diğeri RSI MACD. Bakın burada. Gördünüz mü? Bir de burada MA var. MA90, MA7, 3 tane MA. Bunlar da burada bulabilirsiniz yine. Şöyle hareketli ortalama yazarak gördüğünüz gibi çıkıyor. Şimdi kapatayım şimdi. MA'lar da bu. Yani bu mesela şuraya arkadaşlar mesela hani burayı kırdığı anda buralara kadar inebilir ortalamaya. Yani aslında bu fizik arkadaşlar, hani siz bunu kendiniz de düşünebilirsiniz. Mesela şu anda bir düşüş trendi var. Bunu kıracak mı? Hani düşüş trendi yükselişe yapacak mı? Bunu nasıl anlarsın? Bu aşağıdaki MACD şu yeşili yaktığı anda arkadaşlar yükseliş trendi başlar. Aşağıda yeşil yanar. Onun da rengini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bakın şu histogram aşağıdaki yer bakın yeşil.
Gördüğünüz gibi burası. Burada da RSI arkadaşlar. Biz RSI'dan bahsedelim. RSI aslında aşırı alım demek. Yani bu tepedeyken aşırı alım. Yani artık bunu herkes almış abi. Değer kaybedebilir. Bu aşırı dipteyken de aşırı satım. Yani herkes bunu satmış. Bakın buralarda 17 binlerdeyken herkes satmış abi bunu. Artık yükselebilir. Yani aşırı alım ve bir de şu var. Yükselen bir trend varsa abi trend yön değiştirebiliyor. Bakın yükselen bir volüm varsa yani. Bakın burada yükselen bir volüm var. Trend yön değiştirmiş şurada. Onu bir saatlikte şu an daha iyi görürüz. Şimdi 4 saatliğe bakarken bir saatlikte volümü daha iyi görürüz. Yani şurada gördüğünüz gibi bak. Mesela şurada yükselmiş yükselmiş sonra volüm düşmüş. Yani hem de o anda bir düzeltme gelmiş ufak. Yani günlükte bakalım biz Bitcoin'e. Şu anda hani bence yükselecek abi. Hani Bitcoin yükselir. Yani günlükte çünkü bir yükseliş trendi var, hala bozmamış gibi hani. O şekilde gördüm ben onu. Şuradan kaldıralım bunu. Hani şöyle bakın burada. Yani bunu hala bozmamış. Bir süre sonra bu ciddi patlama yaratabilir ve hacimde öyle aşırı bir patlamalar olmamış yani. Yani bu böyle gider şuralara bir çarpar, ondan sonra buralara çarptıktan sonra çok şiddetli yükseliş yaşayabilir. Ama bence arkadaşlar bu çok şiddetli bir yükseliş yaşadıktan sonra yani şu 30-40 binlere doğru gittikten sonra düzeltme yapıp sert düzeltmeyle 24 bine gelebilir. Şimdi neden 24 bine gelebilir diyorsunuz? Şundan diyorum. Abi şimdi şöyle bir daha önceki direnç şurası. Direnç burası 24 bin bakın. Bir önceki direnç her zaman artık karşımıza destek olarak çıkıyor. Yani bu diyelim yükseldi. Şöyle 40 binlere gitti. 30 binlere doğru gitti. Şöyle yaparsak daha iyi gözükür. Mesela şu anda RSI çok şişmiş. Bir düzeltme gelebilir ama bence yükseldikten sonra şöyle 30 binlere gittikten sonra şöyle sert bir mum attıktan sonra sert bir düşüşte böyle 24 binlere gelecek diyorum. Çünkü neden 24 bin diyorsun? Her zaman bir önceki direnç, yani bir önceki direnç buralıymış. Yani şurayı görmeyin arkadaşlar, şu kısmı. Direnci kırmaya çalışırken burada insanlar yüklü yüklü almaya başlamış. İşte millet 24 binlerde aldığı için buranın altına satmayacağı için artık buralar destek oldu. Bir önceki direnç her zaman destek olur. Bakın şöyle çizeyim destek noktaları. Burası abi ilk destek. Şöyle birazcık da kalınlaştırabilirim. Renginde görünmesi için kırmızı beyaz yapayım. Bakın bura bir çizdik. Sonra neresi? Ha, elinizde Bitcoin olanlar için söylüyorum şu anda ben. Olanlar abi mesela ben satmazdım buradan Bitcoin.
Olmayanlar için de mesela yoksa elinde alma abi. Buradan niye gidip alıyorsun ki? Gel düşecek buraya, illa düşer. Gel 24 binde al biraz. Sonra baktın iyice düşüyor, 20 binde al. Bunlar destek noktaları. Alın abi bak. Net çıkıyor gözüne zaten. Bir önceki direnç her zaman artık gözünüze, karşınıza. Bakın peki bu 24 binden sonraki büyük direnç neresi abi? İşte buralar. Şunu biraz yamuk mu çizmişiz? Evet, şöyle 19.500 mesela. Bu destek direnç olaylarına abartmaya gerek yok. Öyle şaşalı şaşalı şeyler çizmeyin yani. Bu düşmeye başladım. Bakın mesela şurada neden buradan dönmüş derseniz şurada ufak bir o zaman direnç varmış, buradan dönmüş. Mesela bunun şurayı da kırarsa bunun gideceği yer alım noktalar bunlar, hani şurada al abi bak. Buralarda böyle bir önceki direnç her zaman destek olarak karşımıza çıkıyor. Bunu unutmayın. Bu önemli bir şey. Ve yükselen bir hacim varsa trend yön değiştirebilir. Bunu da unutmayın. Şu anda haftalıkta bakalım. Yükselen ne hacim var ne bir şey. Bakın burada yükselmiş. Şöyle aşırı bir yükseliş olmuş bak. Bak abi şurada aşırı patlamış hacim. Sonra ne olmuş? Düşüş trendi abi. Yıllardır böyle bir düşüş trendi var. Orada yükseliş trendi başlamış. Yani bence şu 40 bin lira 30 bin lira giderken şöyle aşırı bir volüm patlaması olacak. Ondan sonra sert bir düzeltmeyle abi 20 bin lira kadar geri dönecek diye düşünüyorum. Sonra tabii yoluna devam eder. Haftalık direnç de buralar işte. Haftalık direnç şöyle bakın. Burada yine bir tane sağlam bir direncimiz gözüküyor burada. Daha önce burası sağlam bir dirençmiş. 12, 11 bin, 12 binler. Orası artık destek abi. Anladınız mı arkadaşlar? Bu kadar basit yani. Bunun da eğitimini almaya gerek var. Ne bir şeye gerek var. Gidiyorsunuz okullara para veriyorsunuz. İndikatörleri öğreneyim diyorsunuz. Alın abi RSI işte burada RSI'nin aşırı şiştiğini görüyorsunuz. Bak günlükte şişmiş. Haftalıkta şişmiş. Alınmaz abi buralarda bak şurada bak şurada alsan bak burada alsan tamam mı? Aylar sonra yine alabilirsin orada, gördün mü? Bak diyelim şurada RSI şişmiş. Bak aylar sonra daha oraların altında alabiliyorsun. Yani sen gidip burada alma. Aylar sonra yine gelip buralarda zaten abisin ki belki düşecek 20 binden alacaksın. Almayın demiyorum. Uzun vadeciyseniz alın yani.
Şu anda karşımızda büyük bir şunu bir kapatayım. Evet. Biz buna 4 saatlikte bakıyoruz. En verimli 4 saatlik olarak gözüküyor. Şöyle birazcık şunları küçülteceğim. Şöyle büyütebiliriz burayı. Büyüt kısmını. Şöyle gördüğünüz gibi hiç bak mesela şurayı kırdı mı beyler? Şurası var ya 24.000'in altını kırdı mı bu piyasa sıçar. Komple batar abi. Şu bence şu trend şurada bakın bir yükselen bir trend var. Onu da kalınlaştıracağım. Trend çizgileri önemli bu konuda. Şöyle trend çizgilerini zaten öğrendik. Trend çizgilerini herkes çizebilir. Anam babam dedim. Yani bunu şurada bu şey var. Bu dirgen trendin ilk başladığı noktaya çekersin abi. Şuralar bakın. Trendin ilk başladığı nokta neresi? Günlükte açayım. Trendin ilk başladığı nokta burası abi. Bak bir şurada orayla bir en tepeyle bir dibe bak. Orada zaten bir kırmış. Tamam mı? Bu trend, şu trend kırılmış. Burada bir trend varmış. O kırılmış. Yükselen trend. Sonra yeni bir trend oluşmuş. Şurada ciddi bir yükseliş trendi. Al. Bak. Dirgeni kullanmışsın. Onun en tepesiyle en dibi. Bak orada bir daha kırmış abi. Şurada. Sonra yeni bir trend daha oluşmuş. Şimdi o az çok ciddi bir yükseliş var. Al abi o da burası bak. Yeni trend. Bir dakika yanlış oldu. Şuradan şöyle yaparsan abi al. Yani gördünüz mü bak. Mesela bu böyle şuralara geldim abi. Geri patlayabilir. Şu yeşilin içindeyken sınır yok. Ha, şimdi arkadaşlar Bitcoin işte yükselecek mi, 100 bine gidecek mi? Gidecek ama buradan bir anda uçup 100 bine gitmeyecek arkadaşlar. Yani buradan 30 bine gider sonra düzeltir. Buralara geri gelir. Tamam mı? Böyle 20 binlere düşer, 15 binlere düşer. Sonra gider hani 100 bin dolarlara. Bir anda böyle uçup tarihi zirvelere gelecek diye bir şey yok. Şurada milletin yaptığı hata gibi almayın. Bakın şurada bizler hata yaptık, girdik, buralarda aldık, yüklü paralar yatırdık, aylarca bekledik, yıllarca bekledik, piyasayı öğrendik, battık, çıktık. Anladınız mı? Bu yüzden ben size burada hafiften bu destek, mesela bize o zamanlar kimse şunu anlatmadı. İşte bu direnç noktalarının artık destek olduğunu anlatmadı. Daha önce direnmiş burada kırmak için, çıkmak için. O direndiği nokta artık destek abi. Çünkü niye? Niye diyeceksin? Millet buralarda bak izlemiş izlemiş. Buralardan sonra millet şuralarda abanmış. Bak alım herkes buralarda almış. Herkes buralarda aldıysa demek ki abi buraların altına düşmesi zor. Yani herkes buralarda almış. Bakın.
Şuralarda almış. Şuralarda aldığı için buraların altına düşmez. Ya milletin aldığı yerler buralar. Buralara da peki millet diyelim şuralara geldi Bitcoin 20 bin lira düştü, geldi buralara çakıldı. İlk çakılacağı yer bu arada buralar bak. İlk şuraya çakılır. Ama bence şöyle 30 bine gidecek, sonra buraya çakılacak, tamam mı? Çünkü burada hala bir yükselen trend var. Ama bakın şuralara gelir, hani şu trend şöyle olursa, bunu kalemle çiziyorum. Bakın şöyle bir şey olursa burada. Şimdi beyaz çizgi yapayım. Kırmızı yeşil mi yapayım? Şöyle bir şey olursa abi, tamam mı? O artık böyle çat eder. Sonra buraya gider. Sonra böyle olur. Tamam mı? Sonra böyle olur falan. Geri oradan döner. Sonra böyle olur. Yoluna böyle gider arkadaşlar. Bir anda uçmaz yani. Kimse hayal kurmasın. Milyoner zengin olmayacaksınız bu Bitcoin alarak. Tamam mı arkadaşlar? Burada buraya dikkat edin. Bu önemli. Bakın şuranın altına gelirse, ama bence ben diyorum tekrar. Şuraya çarptım abi, bu böyle bir olacak. Şöyle bir olur, tamam mı? Çünkü o da olacak öyle. Ondan sonra çatır çatır böyle gelecek. Şöyle bir yapar burada. Sonra takıt yapar, böyle gider. Aha bak grafiği çiziyorum size. Olacağı bu abi. Sonra böyle gider. Şöyle dedik. Bir dakika. Şöyle dedik. Yani rastgele çizdim sizin yanınızda. Böyle tabi bu trendler şuralarda oyalanabilir. Sonra böyle yapar falan. Sonra uçar gider. Anladınız mı? Yani 100 bin dolarlara, 1 milyon dolarlara böyle bir anda uçup gidecek diye bir şey yok. O yüzden sizi uyarıyorum. Hani evi arabayı basıp buralardan almayın. Zaten borç harçla hiç girmeyin. Gidin onun yerine altcoin'ler var. Mesela altcoin'leri inceleyelim. Altcoin'lerden mesela şu an ben Tron'dayım. Neden Tron aldım dersen abi. Bak Tron dolar paritesini açtım. Tron USDT. Biraz internetim yavaş, kusura bakmayın. Şimdi grafik okumada MACD dedik. RSI dedik. Bu üçü yeterli mi? Tabi bu üçünün yanında birazcık da trendlere bakmalısınız. Destek direnç noktalarına bakmalısınız. Destekte ise mesela abi 10 desteği kırıp altına düşerse abi satın. Veya dirençte ise o direnci kırdıktan sonra alın. Yani direnç noktasını almanıza gerek yok. Zaten kırdıktan sonra tepeye uçuyor. Yani işte dediğim gibi mesela şurada bir direnç oluşmuş abi. Bakın buralar. Peki bu neden, burası neden? Mesela şura neden dirençti abi? Bakın zaten daha önce burası dirençmiş. Bakın gördüğünüz gibi 17.000, 19.000. Burayı kırdıktan sonra alın. Niye gelip şurada alıyorsunuz ki? Burası şu anda belli ki bir direnç noktası. Onu da bu destek dirençleri de en iyi net belirleyen şey burada şu var arkadaşlar. Neredeydi o? Onu da bulacağım size hemen.
Ha, Fibonacci düzeltmesi. Bu Fibonacci en dipten en tepeye alırsanız net olarak size destek direnç noktalarını zaten veriyor. Fibonacci. Bunlar, bakın bunları kimse anlatmaz. Parayla anlatıyorlar bunları. Onu söyleyeyim. Al abi net. Bak sana net söylüyorum, al. Dediğim gibi 30 binler, bakın gördüğünüz gibi al. Tüm noktalar çıkıyor ya, net olarak vermiş burada. Bak takır takır işliyor, görüyor musunuz? Mesela şöyle yapsak. Evet bak şu anda bu nerede abi? Benim elimde Bitcoin şu anda diyelim yok. Ben bakarım bu 27 bin 28 binleri açtım, ondan sonra alırım. Kaldı ki almam yani ya buralardan. Al abi net olarak çıkıyor bak, en dipten şunun dibinden trendin başladığı noktadan çekersen desteğin, direncin, her şeyi onu sana Fibonacci çiziyor bak. Gördün mü? Peki şöyle büyük bir Fibonacci şey yapalım. Bunu siliyorum tekrar. Tek bakın buradan sol köşeden Fibonacci'yi tıkladım tekrar. İlk trendim bu, şuradan seçeceğim. Bakın. Alın abi çıktı işte en tepeden en zirveye bak. Sana desteği de direnci de takır takır verdi. Gördünüz mü? Bizim çizdiğimiz yerlerde aynı. Mesela şuralarda hafif oynamalar oluyor. Çünkü ben bunu tam dipten çekemedim. Evet bak. Mesela demek ki bu şöyle bir, evet. Mesela buna haftalıkta bakalım. Abi çok riskli ya buralardan falan almak. Yani bunun yerine altcoin'ler mantıklı şu anda. Bak. Al net çıktı takıntı. Kırmızı bölgede riskli. Mesela şu zaman bunu çizseydiniz Fibonacci. Gördünüz mü? Çizdiniz diyelim bunu. Çizdiniz abi. İşte tarih 2019'dasınız. Bakıyorsunuz abi. Bunu çizdiğiniz zaman görüyorsun ki diyorsun ki hani bak mesela şu zamanlar diyorsun ki bak çizdim bunu. Diyorsun ki aa güzel lan buralara gelmiş alayım diyorsun. Buralarda aldığını her türlü kârda satarsın. Şimdi bu tarihteyiz. Biz yeni buradaki günlükte geri dönüyorum. O tarihteyiz. Fibonacci çizgisini atacağım ben günlükte. Şu yeni buradaki trende atıyorum. Bak. Mesela bunun alım yerleri buralar değil abi işte. Net şuralar ya. Buralarda alın. Yani kaldı ki bu düşerken mesela düştü ya. Şurada alırsın abi. Tamam mı bunu? Şurada alırsın 20 bine düşerse. Ya da burada alırsın 23 bine düştüğünde. Baktın daha da aşağı sakıyor. Sat hemen geri burada al. Kâra geçersin zaten elindeki Bitcoin'ler. Baktın buradan da mı aşağıya düşüyor? Şuralara kırdım. Hemen buralarda geri al. Al abi net çıkıyor yani. 4 saat diye uygula bunu. Yine çıkar. Hani bu Fibonacci destek direnç volümler. Bakın burada volüm şurada aşırı artmış. Sonra trend yön değişti. 4 saatte uygula abi net.
Tamam mı? Trendin ilk başladığı noktadan sen şu anda şuradan alsak şöyle. Sen bunun alım yerleri abi işte şuralar ya, böyle ileride düzeltme gelir buna, merak etme, uçup gitmez bu. Ben burada şeye bakacaktım. Küçültüyorum ekranı. Tron dedik. Neden Tron'dayız dedik. Alsat'a giriyorum. Gelişmiş hep giriyorum. Yani bu destek direnci, Fibonacci, volümü, diğer indikatörleri anladınız. Bir de KDJ vardı. Onu göstereceğim. Şimdi buradan sol üst köşede XRP diyor. Buranın kullanımı basit. Elinize ayağınıza alıştı mı burası artık size çok kolay gelecektir. XRP mesela dün XRP'yi defalarca almayın dedik buralarda. Çünkü bu haberleri kötü, desteği direnci bir kırarsa altı yok bunun dedik. Kaldı ki herkes bunu şey yapıyor. Şuralarda biz hep buralarda alın dedik abi. Şuralarda airdrop var alın dedik. Gitti bir dolarlar, insanlar gitti burada aldı. Yani yapmayın bunu. TRX'e bakacaktık. XRP bitti arkadaşlar artık. Yani XRP'yi zaten coin transferi haricinde kullanmıyorduk. Artık TRX'i kullanırız. Coin transferlerinde mesela Tron ücretsiz, bayağı komisyon düşük. Mesela neden Tron'dasın abi? Yine ekranımı büyütüyorum. Basit bir şekilde. Ama Tron'da da şu anda risk var, onu söyleyeyim. Ben stop koyarım yani bir noktadan sonra. Çünkü Tron hani şöyle dolar olarak baktığın zaman hani bayağı bir şöyle günlükte girelim. Yani zaten birazcık yükselmiş ama mesela şuradan tepeyle dip çekersen bak. Şöyle bir şey yaparsan abi gördün mü? Bak bu burada alınır yani. Veya şuradakine çek abi. Yani yükseliş trendi bozmamış bu bak. Şöyle yap. Gördünüz mü arkadaşlar? Buralarda alınır. Mesela şuralarda satılır. Ha, diğer noktaya gelecek olursak bunun desteği, direnci, volümü bir de o herhalde mobil. Bu arada bu her şey mobilde de var arkadaşlar. Bu RSI, MACD bunların hepsi şeyde var. Mesela şu RSI bakın dipte burada alsaydık. Ben neden orada almadım da burada aldım. Biraz düzeltmeye girdi. Tekrar aldım. Şurada da bir düşen şöyle bakın. Şurada bir düşen trend var. Bunu kırmış. Bunun üstüne gelmiş. Ondan sonra şuradan şunu çizdik. Gördük buradan bak. Görüyor musun abi? Temiz. Yani bu desteği direncini çizeyim ben bunu. Günlükte şu anda abi bak şurası şu tepe. Peki tepenin bir önceki tepesi neresi abi? Şu tepenin bir önceki tepesi burası. Demek ki burası Şu direnç artık orada bakın zaten daha önce hep buralardan dönmüş. Düşmüş, buradan dönmüş. Düşmüş. Burayı sert kırmış. Biraz oyalanmış, sert kırmış. Sonra zaten bekletmiş bayağı. Sonra yine burayı zor kırmış biraz ama sonra bakın düşmüş, tekrar buralardan dönüyor sürekli. Bakın yine burada dönmüş. Yine bu buralardan dönmeye başlıyor. Ama bu burayı kıracak gibi. Neden de derseniz bakın buralarda şu MACD yeşili yakacak gibi şu an diplerde mesela RSI'da hafif yükseliş gösteriyor. Hacim yavaş yavaş şöyle bir artış var hacimde. Bakın burada ufak ufak artıyor. O yüzden ben Tron'a girdim. Yani dedim hani Tron bir şey yapacak. Yani peki bir önceki tepe nereydi? Bakıyorum bir önceki tepeye. Bak şuradan baktım bir önceki tepeye. Hop şura. Tak. Burada alırım abi işte. Şurada alırım. Tamam mı? Peki bunun altına da düşerse ne yaparım? Stop olurum. Çünkü buralara kadar düşebilir. Riskli. Zaten bakın şurada hep döndüğü yerler buralar. Yine burada bunu çizebilirsiniz. Mesela Fibonacci bak abi. Gördün mü bak. Şu anda güzel bir destek noktalarında hani. O yüzden buraları tercih ettik. Veya haftalıkta bakın abi buna. Şu şekilde görürsünüz. Onun dışında arkadaşlar bu indikatörleri kullanma her şey basit. Yani kendiniz Google'da araştırarak da öğrenebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım.